Kaydı başlattım. Bugünkü oyunumuz yine Car Detailing. Ve yine hikayesinden devam edeceğiz. Bugün biraz sesi açacağım. Çok ufak açacağım. Şöyle elli beş yeterli. Burada da müziği de yirmi beş yaptım ama müziğin çok duyulacağını düşünmüyorum. Devam edeceğim. Bugün oyunu bitirmek istiyorum aslında. Bu arada ses nasıl? Güzel. Şimdi bize yine bir mesaj geldi. Bakalım. Şu mikrofonu başka bir yere ayarlayacağım. Yakındır. <laughs> Evet, yine geldik. Kendi dükkanımıza. Bakalım burada. Bir dakika. Burada bir şey yok zaten. Çok ortada duruyor benim için. Bence. Neden o yani? Şimdi çok hızlısından başlayacağım ama bugün biraz daha mantıklı gideceğim. Para kazanma odaklı gideceğim. Mesela dört yüz on sekiz, beş yüz yetmiş beş, beş yüz yetmiş beş en yükseği gibi gözüküyor. Mesela bu arabayla devam edeceğim. Bugün biraz daha böyle para odaklı gideceğim. Çünkü direkt öbür tarafa geçmek istiyorum. Arabayı bırak reis. Bu arada ben hala kabloyla oynuyorum. Bugün de bir sıkıntı çıkmasın. O yüzden biraz kabloyla oynayacağım. Tuşları unutmadık. Güzel. Her yerini köpükleyeceğiz. Space'e basıyorum ya şey, ayağa kalkmak için şurada. Ben de uzanıyorum böyle, kafamı kaldırıyorum. Şu an donmuyor değil mi? Bir sıkıntı yok. Görüntü güzel. Ses güzel. Olay güzel. Arabayı köpükledik bu arada. Ben yine hastalığımla devam ediyorum. Hani her yerini köpükleyeceğim diye. Şöyle aynı gerçek hayatta gibi tak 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 tak. Ha? <laughs> Bak şuradan mesela sıkıyorsun ya suyu. Bak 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 bak. Bak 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 bak. <laughs> Abi çok iyi ya. Yani şu detayı yapan adama harbiden maaşına zam yapın abi.
<laughs> Tofaş'a mı benziyor? <laughs> Bu mu? Amerikan lan bu. Gerçi yok artık. Burada süremiz yok ama dediğim gibi yani ben biraz e, hızlı oynamak istiyorum. Çünkü bu oyunun dışına çıkmak istiyorum artık, fa- farklı şey <laughs> anımsattı. Ya sağ tarafta mesela e, Kadi ne yazıyor? Cadillac yazıyor ya mesela. Aslında Cadillac yani. Güzel bir araba. Gerçek hayatta. Firestorm. Bunu yine marka demeli miyim peki? Ee, ben tabii kurutma şeyini unutmuşum. Bu arabaya cila da atacağız belli. Her yer çizik. Sürekli sağ tık yapıyorum. Nerede e, ıslaklık varsa hemen silelim diye. Hatta R'ye de basıp hemen bezi sıkıyorum. Dün ben bayağı keyifçi olarak hani hangi araba gelirse öyle oldu. <laughs> Şeyden, ıslaklığından ya. Hangi araba gelirse onu oynuyordum. Bugün dedim ki abi direkt görev odaklı gideyim. Hani hazır madem para kazanacağız o zaman çok para verenlere geçeyim diye. Çünkü diğer garaja geçmek istiyorum. Burada harbiden arabanın ıslaklığı bitmiyor ya.
I didn't understand that.
Benim telefon konuşmaya başladı. Bence şu an kuru gibi ya. Ne diyorsunuz? Dur. Aracın içini temizle. Camları yıka, karoseri cilala demiş. Koltuk tamiri. Bence camdan devam edelim abi. Cam. Cam güzeldir. Cam iyidir. Bunu daha yavaş yaparsam muhtemelen daha güzel olacaktır. Aynen öyle.
Aa, ayna. Dur şurada hazır gelmişken setimiz yok ama aynayı temizleyebiliriz. Güzel ya. Olur olur. Olur. Ayna temizlenir. Bir şey diyeyim mi? Şurayı silememişiz. Güzel. Şunları koy. Şimdi aracın içini temizle demiş. Hemen araç içi temizleme setini alalım. Tamam. Paspas yok. Burada, burada da paspas yok. Güzel. Bu arada sol tarafta bak. Şurada nerede? Göstereceğim şimdi. Şurada yazılar mazılar çıkıyor. Hatta daha aşağıda şurada falan. Ee, görmeyi gerektirecek yazılar değil. O yüzden kamerayı hiç hareket ettirmiyorum. En sıkıcısı bu değil. En sıkıcısı tamir. Şu tamiri yapmasak çok güzel olacak da. İşte bu arabada tamir var. Bu arada ilk bölümü YouTube'a paylaştım. Biraz uzun oldu ama sonraki bölümleri biraz daha kısa kısa tutmayı düşünüyorum. Yani şu bölümde iki saat oynasam bile muhtemelen dörde beşe falan bölerim yani, öyle söyleyeyim. Ki çok daha mantıklı geliyor bana. Şimdi bunu yapmadan önce bir polis setini alalım. Şimdi sen bir kapan bakayım. Sen de bir kapan. Şimdi ön tarafından başlayalım abi.
Oğlum bu arabaya ne olmuş, her yeri çizik. Ya tamamlandı diyor da neyse. Tamamlandı herhalde. Oralara birkaç yer yapmadık ama. Evet, koltuk tamiri. Hadi bakalım. Hem de üç tane yani. üç koltuğu da tamir edeceğiz. Hepsinden iki üç tane falan çıksa geçmiş olsun. Hızlı yapacağım. Bak şimdi. Neyi? Tam olarak? Kaçırdım. Ha. Abi arabanın her yeri çizik ya. Ne bileyim artık nereye soktuysa köye möye götürmüş arabayı herhalde. Yalnız hızlandım he tamirde falan. Artık hızlı hızlı yapıyorum tamirleri, güzel. Yok be. Kazayla bu kadar çizik olmaz. Bu bayağı yılların köye git geli yani. Hı? Cık, alakası yok. Ben diyorum ya köye git gel şey diye.
Bak şimdi böyle seninle konuşuyorum, aklıma ne geldi? Sen de eğer benimle canlı canlı konuşmak istiyorsan Kick'e gelebilirsin. Nasıl reklam ama? Mükemmel. Yapıyorum bu işi ya. Neyse şaka bir yana, harbiden şu <laughs> yok lan seyircilere söylüyorum. Yani izleyen kim olursa artık YouTube'da falan. Biliyorsun izleyen oluyor. Evet. Bu arabayı da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Haydi bakalım. Bir dakika fotoğraf çekeceğim. Eyvah. Arabanın kapısı kaldı, kapısı. Hı. Olur. Devam. En çok para veren kim? dört yüz on üç, dört yüz on sekiz, dört yüz seksen altı, beş yüz altmış altı, altı yüz yirmi. Ne bu abi? Temizleme var, tamir yok. Koltuk temizleme var sadece, tamir yok. Güzel. Jant var, polisaj var, yıkama var. Camlar ve ayna var. Abicim bırak bakalım. Ne kadar lazımdı bize? üç bin mi? Tamam. üç bin hallederiz, sıkıntı yok. Arabanın tavanını da köpüklemezsem olmaz bu arada. Olmaz abi, araba kirli kalır. Dur lan. Heh.
Yalnız şöyle bir şey çok iyi be. Rengi kötü değil aslında da. Ama renk dert edilecek bir şey değil yani renk kolayca kaplatırsın abi. Farklı bir renk olur araba. Tertemiz. Ben kafayı da sallıyorum böyle böyle sağ sol sağ sol. Ben şu an içerideymişim gibi. Güzel. Evet, oyuna kaptırıyorum biraz kendimi. Niye böyle oldu? Şimdi camları yıkayalım. Dur diğeri ha. Abi güzel araba yani, kim ne derse desin harbiden güzel araba. Şuraları silelim. Şuraları ıslattık. Leke olmasın.
Nasıl bir kasma? Ya sende donmuş olmasın ya. Bende bir sıkıntı oldu, öyle mi düşünüyorsun? Orada polis setimizi alıyoruz. Allah olduysa da kusura bakmayın yani. Olur arada öyle şeyler. Şu an bilgisayarım evet iyi ama tam profesyonel mükemmel bir setup değil. Yani idare edecek türden, öyle söyleyeyim. Ya aslında güzel de bir sistem var üzerinde ama birkaç değişiklik isteyebilir tabii ilerleyen zamanlarda, farklı oyunlarda falan. RAM değişmez. Ekran kartı fena değil. Güzel. RAM artabilir. Tabii şu an için ihtiyaç yok. Daha neresi yapılmadı abi. Ha, bu kapıyı yapmamışız. Tamam, bitmiş bulunuyor. Araç için temizle, tekerlekleri yıka. Tekerlekleri yıkayalım abi. Hop. Şöyle yavaş yavaş götürsek belki temizlenir lan.
Lastiğimiz temizlendi herhalde, anlamadım. Yalnız şuna bir bak ya. Şuna bir bak. Müthiş oldu. Allah'tan fırçaları temizleme diye bir derdimiz yok yani. Hani bir de onunla uğraşamazdık. Aklıma şey geldi ya, motoru yıkama. Şu an motoru yıkamam lazım. <laughs> Çıkan kir, evet evet. Baksana şuraya, toprak çıkıyor içinden bak. Toprak veya bak şuradan. Hop. Bunu bitirdikten sonra belki bir araba falan temizlememiz gerekecek. O da belki. Aracın içini temizle. Şimdi bir bakalım. Paspasımız var mı? Yok. Bin. Biraz kambur mu oturuyorum? Şöyle yapayım mı hafiften? Ama böyle oturmak da yoruyor ya. Yok ya şey. Bel ayarını yapmadım, dur. Heh. Şöyle yapmam lazım.
Bir de bak bu sandalyenin sahibine sesleniyorum. Direkt markaya sesleniyorum. Markayı söylemeyeceğim burada ama onlar kendini biliyor zaten. Yani renginden menginden bilirler. Bak ben bunu aldım. Daha ikinci haftasında falan gıcırdamaya mıcırdamaya başladı. Dikişleri çıkmaz dediğin san-, dediğiniz sandalyenin dikişleri hafif hafif açılmaya başladı. Buradan markaya sesleniyorum. Sponsor olmasa bile en azından, e, yazdığım mesajlara, gönderdiğim maillere bir cevap bekliyorum. Galiba bir iki mail atmıştım onlara bu konuyla alakalı. Mailden ulaşabilirsiniz demişlerdi. Ama ulaşamadık. Tamam, bu da bitti. Neyse, en azından bu arabada tamir yok. Tamir yapmayacağız. Tamir abi çok sıkıcı tamir ya. Aşırı. Böyle bir şey yok. Evet, şunu da koyalım. Araç için temizle diyor. Bir şey diyeceğim. Varmış paspas. Az önce niye gözükmedi? Az önce elimle mi gittim almaya? Şaka gibi. Bak bu arabanın fotoğrafı çekilir. Bu arabanın fotoğrafı çekilir. Fotoğraf. Fotoğrafı. Bak hem de şuradan. Çat. Arabayı gönder abi. Evet, ne kadar aldık? altı yüz yirmi. Bir dakika bakalım. üç bin yüz var. Şimdi bize haritadan bir bakalım. Buraya geçebiliyorsak direkt buraya geçelim. üç bin yüz mevcut araba yerleri iki. Garajı satın al.